Merhaba. İşte bugünün hikayesi. Hadi başlayalım. Uğur Böceği Uç Uç Lusi. Uç Uç Lusi yıkılmıştı. Bir kenara atılmıştı. Kardeşleri ona
"Sen bizden değilsin"
diye bağırmıştı.
"Hani nerede beneklerin? Uğur böceği olamazsın yoksa sırtında beneğin."
Uç Uç Lusi yuvasından ayrıldı. Kondu bir otun üstüne. Zarif kanatları kapandı. Tepesinde kızgın güneş kederli gözlerle çevresine bakındı. Birden tam karşıda Kurbağa Fred sıçradı.
"Aa, Kurbağa Fred,"
dedi Lusi.
"Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o tatlı yeşil beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım."
Kurbağa Fred,
"Ama Uç Uç Lusi,"
diye vırakladı.
"sen de çok güzelsin. Öyle narin, öyle tatlı, havada süzülüp gidersin. Hadi al birini. Madem imrendin beneklerime, nasıl olsa benek çok bende."
O kadar mutlu oldu ki küçük Lusi. Artık vardı onun da bir beneği. Çok geçmeden bir renk cümbüşüyle geldi sonbahar. Sarıya, kırmızıya, turuncuya büründü yapraklar. Önce doğa mucizesi bir tablo gibi dallarda usul usul salındılar. Sonra teker teker düşüp yerde dünyanın en güzel halısını dokudular. Bu manzarayı hayranlıkla seyrederken küçük Lusi çıktı karşısına bisikletiyle tur atan Tırtıl Trudy.
"Tırtıl Trudy!"
diye haykırdı Lusi.
"Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o parlak sarı beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım."
Tırtıl Trudy,
"Ama Uç Uç Lusi,"
diye yanıtladı.
"sen de çok güzelsin o parlak kırmızı kanatlarınla. Üstelik vız diye uçup gidersin havada. Hadi al birini madem imrendin beneklerime. Nasıl olsa benek çok bende."
O kadar mutlu oldu ki küçük Lusi. Artık olmuştu iki beneği. Kış yaklaşıyordu. Sabahları don oluyor, toprak buzla kaplanıyordu. Sonra kar başladı. Lusi havada dans eden şirin kar tanelerini seyrediyordu. Birden sıçradı su birikintisinin içinden havaya koca balık Dudu.
Koca balık Dudu,
diye seslendi Lusi.
Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o ışıl ışıl mavi beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım.
Koca balık Dudu, ama Uç Uç Lusi, dedi. Sen de çok güzelsin. Senin de gözlerin ışıl ışıl hem de çok sevimli. Hadi al birini madem imrendin beneklerime. Nasıl olsa benek çok bende. O kadar mutlu oldu ki küçük Lusi. Artık olmuştu üç beneği. Çok geçmeden ilkbahar geldi. Çiçekler uzun uykularından uyandı. Lusi onların tatlı kokularını içine çekerek üstlerine dolandı. Tam o sırada güzel kuş Bella ile karşılaştı.
Güzel kuş Bella,
diye seslendi Lusi.
Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o göz alıcı beyaz beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım.
Güzel kuş Bella, ama Uç Uç Lusi, dedi. Sen de çok güzelsin. O göz alıcı gülümsemenle herkesi çok mutlu edersin. Hadi al birini. Madem imrendin beneklerime, nasıl olsa benek çok bende. O kadar mutlu oldu ki küçük Lusi. Artık olmuştu dört beneği. Küçük Lusi hayatında ilk kez gerçek bir uğur böceği gibi hissetti kendini. Yuvasına dönerken pırpır uçarak aklı hep sırtındaki dört benekteydi. Göz alıcı güzel kuş Bella'nın üstünden uçtu. Işıl ışıl koca balık Dudu'nun üstünden geçti. Sonra Tırtıl Trudy'yi gördü. Güzel, parlak bir kelebeğe dönüşmüştü. Sonra tatlı kurbağa Fred'e uğradı. Fred onu görünce sevinçten havalara zıpladı.
Lusi çıktığı yolculuktan sırtında çok güzel 4 benekle dönmüştü. Bir tatlı yeşil benek, bir parlak sarı benek, bir ışıl ışıl mavi benek ve bir de göz alıcı beyaz benek. Lusi birdenbire hissetti yine aradaki farkı diğer uğur böcekleriyle. Kendi benekleri rengarenk, onlarınki siyahtı. Ama diğer uğur böcekleri Lusi'yi gördüklerinde baktılar, baktılar ve şu karara vardılar. Farklı olmak iyi bir şeymiş. Hepsi istediler sonra onun gibi farklı olmayı. Evet, hikayemiz bitti. Hikayemizi beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.